Gri Dosya programından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Afganistan dosyasında bir yeni video ile daha karşınızdayız. Kabil Üniversitesi eski öğretim görevlisi Doktor Fazıl Ahmet Burget bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, daha önceki videolarımızda oldukça açıklayıcı, net bilgiler kullanmıştınız Afganistan'la ilgili. Şimdi yeni bir sorumuz var. Bu sorunun yanıtını sizden merak ediyoruz. Bu ülkede bir ulus devletinin kurulamamasının sebepleri neler olabilir? Afganistan'da neden bir ulus devleti kurulamıyor?
Evet, teşekkür ederim. Gerçekten maalesef Afganistan'ın en temel sorunlarından bir tanesi de bir ulus devletinin kurulamaması. Bunu şu şekilde de söylememiz ve ifade etmemiz mümkün. Aslında bir ulus devletinin kurulması için ilk başta bir ulusun oluşması gerekiyor. Bir ulusun oluşması için de bir takım ortak değerlerin bulunması, bir takım ortak paydaların oluşması olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi Afganistan'a geldiğimiz zaman Afganistan'da maalesef bu ortak değer tarih boyunca mevcut olmamış. Şimdi Afganistan'ın kuruluşu özellikle işte 1800'lü yıllardan başlıyor mevcut sınırların çizilmesi. 1800'lü yıllardan başlıyor, 1895'li yıllara kadar devam ediyor ve İngilizlerle Ruslar arasında mevcut sınırlar oluşuyor bir anlaşma kapsamında. Şimdi buna baktığımız zaman Afganistan'ın kendi coğrafyası, mevcut coğrafyası da tamamıyla yapay bir coğrafyadır. Yani Rusya ve İngiltere tarafından oluşan dayatma bir coğrafyadır. Afrika ülkelerinde birçok ülkede olduğu gibi yani bir şekilde dayatılmış bir coğrafya. Baktığımız zaman gerçekten de Afganistan coğrafyasına baktığımız zaman şimdi farklı etnik grupların burada yaşadığını görüyoruz. Afganistan anayasasında işte 14 etnik gruptan bahsediyor. Ana etnik grup. Ama Afganistan'da konuşulan son dönemlerde işte Merkezi İstatistik Merkezi'nin verdiği rakamlara göre, verdiği bilgilere göre bu 30'un üzerinde bir etnik grubun orada bulunduğu ifade ediliyor. Şimdi
Evet, daha önceki videolarımızda da işlemiştik oradaki etnik grupların farklılıklarını ve sayısını.
Evet. Şimdi farklı etnik gruplar vardır. Tabii bu farklı etnik gruplar arasında 19. yüzyılda baktığımız zaman Orada ana üç unsur var. Etnik unsur var. Ana kültür var. Biri Fars kültürüdür. Biri Türk kültürüdür. Biri de Afgan ya da Peştun kültürü. Afgan zaten Baburilerin, Baburşah, yani Türklerin verdiği bir isim. Daha sonraları bunlar şimdi bir Afgan kültürüdür. Tabii orada farklı tabii Hazara kültürü var. Bu daha çok İran Türk kültürü etkisi altında ve kimlik bir takım kimlik problemleri de yaşıyor. Kimi tartışmalarda, kimi araştırmacılar bunların işte Türk kökenli olduklarını söylüyor. Kendileri de bu konuda biraz daha çok derin araştırmaları var. Kendilerini Türk olduklarını zaman zaman ciddi bir şekilde kabul ediyorlar. Fakat konuştukları dil içinde, dili içerisinde bazı Türkçe kelimeler çoğunlukta olmasına rağmen ama yapı itibarıyla, işte gramer yapısı itibarıyla tamamen Farsça, mezhepleri de Şii'dir. Şimdi iki türlü, biri Şii Caferi var, bir de Şii İsmaili var. İsmailiyelere Hazaralıktan daha çok Seyit diyorlar Afganistan'da. Şimdi baktığımız zaman <coughs> pardon, bu etnik gruplar arasında şimdi dediğim gibi bir Türk, Fars, her iki grup da 19. yüzyıla baktığımız zaman hem Rusya ve hem İngiltere açısından bir tehdit oluşturabilecek, yeni bir devlet oluşturabilecek potansiyele sahip, tarihi bir altyapıya sahip kavimlerdir. Hem Türkler hem Farslar. Ve burada ilk defa tarihi bir konuda hiçbir devlet kurmamış ve hep ya Türk ya Fars devletlerinin içerisinde genellikle ya asker ya da ne bileyim köle olarak açıkçası yaşamış bir kavim var, Peştun. Şimdi ve Fars ve Türk hem İngilizler için hem işte Ruslar için, özellikle Orta Asya, Türkistan coğrafyası Rusların kontrolündeyken bir tehdit oluşturabilme potansiyeli çok büyüktü. Dolayısıyla Peştunları, yani Afganları Afgan merkezli bir yönetim, orada tampon bir bölge oluşturdular. Bu bölgede Amir Abdurrahman Han diye Daha önce işte Buhara'ya sığınmış olan, sürgünde olan birisini getirdiler. Buna Amiri Türkistan ve Afganistan adı verdiler. Yani Türkistan dediği Hindukuş Dağı ile Ceyhun Nehri ortası. O Hindukuş Dağları ve Ceyhun ya Amu Nehri ortası, o bölge Türkistan adıyla biliniyor. Dolayısıyla Afganistan da o döneme kadar tamamıyla Hindukuş'un güneyi, hatta Hindukuş Dağları'nın batıya uzanan bir bölge Tirbandi Türkistan diye biliniyor. Yani Türkistan'ı bölen bölge olarak biliniyor. Şimdi o bölge Afganistan adıyla biliniyordu. Dolayısıyla bu coğrafyayı birleştirdi. İkisini de Amiri Türkistan ve Afganistan adıyla Abdurrahman Han'ı getirdi. Ve Abdurrahman Han'ın tek bir şart koymuştu. İç işlerinde tamamıyla serbest. Ama dış işlerinde İngilizlere bağlıydı. Şimdi bu iç işleriyle demir yumrukla yönetmeye başladı. En güçlü o dönemde, şu anda da Afgan tarihçileri sürekli Amir Abdurrahman Han'ı işte ilk Afganistan'a merkeziyetçi bir hükümeti, bir yönetimin kurucusu olarak görüyor. Amir Abdurrahman Han tabi burada demir yumrukla yönetmeye başladı. İç politika çerçeve, iç işlerinde. Ama dış işlerinde tamamıyla İngilizlere bağlıydı. Şimdi tabii her bir aksiyonun bir reaksiyonu vardır diyor. Her bir etkinin bir tepkisi olur derler. Doğal olarak bu...
Fazıl Hocam, mikrofonunuz zannedersem yakınıza çarpıyor. İzleyicilerimiz belki sesinizi almakta zorluk çekebilirler.
Evet. Evet, kusura bakmayın. Şimdi bu durum tabii ki biraz diğer etnik gruplar arasında bir etki yarattı. Amir Abdurrahman Han'ın işte demir yumrukla yönetme eğilimi ve diğerleri bir takım hareketlere başladı. O dönemde işte Katagan şeyleri başladı, ayaklanmaları, Türkistan, işte Maymana ayaklanmaları ve Amir Abdurrahman Han da o dönemde bütün işte Türkistan'daki bütün önde gelen şeylerin, ailelerin çocuklarını getirip Kabil'de rehin olarak alıyordu. Eğer muhtemel bir ayaklanmaya karşı bu çocukları bir koz olarak kullanmak için. Şimdi ondan sonra hatta Gulaman-ı Derbar diye bir deyim ortaya, bir terim ortaya çıktı. Yani sarayın köleleri diye bir terim ortaya çıktı o dönemlerde. Şimdi bu Gulamani Derbar ya da saray köleleri aslında bu kuzeydeki yani Türklerin önde gelen ailelerinin çocuklarıydı bu bölgede. Tabii bu sürekli olarak bu demir yumrukla yönetme, bu etnik eğilim diğer insanlar arasında da bir tepkiye sebep oldu. Bundan başlarsak sürekli günümüze kadar Afganistan'da diyoruz ya hani ilk videoda da anlattık. Özellikle 40 yıldan beri bir savaş var dedik. 40 yıldan beri doğru sıcak bir çatışma var ama sorun anlamında 100 yıldan beri belki daha fazla bir süreden beri bir sorun anlamında Afganistan sorun yaşıyor. Yani Afganistan'ın başlı başına özellikle 19. yüzyıldan beri yani o tampon bir bölge olarak ortaya çıkması, hatta sınırlarının oluşmasından itibaren bir sorun yaşanmakta. Şimdi doğal olarak bütün yönetimler tek bir zihniyetle yönetilmeye başladı. Abdurrahman Han'dan sonra mutlak Peştun hakimiyeti. Bu tabi hatta daha sonra Büyük Peştunistan hayalleri ortaya çıktı ki Pakistan'daki Peştunlarla birleşme ve şu anda Afganistan hükümeti tabii ki daha 15 Ağustos'a kadar mevcut olan hükümet Durand hattı ya da Durand hattı dediğimiz Pakistan-Afganistan hattını resmen tanımıyor. Sadece bunun amacı da hattın güneyindeki Peştunlarla kardeş olduklarını iddia edip onlarla büyük bir Peştunistan kurma hayali çerçevesinde. Dolayısıyla bu hayale karşı tabii doğal olarak bir Hazara, bir Tacik, bir Türkmen, bir Özbek, bir Kırgız da doğal olarak kendisini daha üst bazı onlara rakip olarak görerek onlara karşı bir takım hareketlere başladı. Bu sebepten özellikle son dönemlerde işte 1960'larda ilk 64'ten sonra Afganistan'da şeyler başladı. Resmi işte siyasi partilerin kurulma özgürlüğü başladı. 1964'te kurulan partiler ondan bugüne kadar kurulan partilerin tamamıyla bir ulus inşası çerçevesinde kurulmamış. Öyle bir iddiası da yok.
Afganistan Partisi diyoruz ama bakıyoruz bir Tacik Partisi. Ama bakıyoruz bir Hazara Partisi. Bakıyoruz bir Türk Partisi, Türk kökenli partisi. Hatta Türk kökenli diyor kendilerine mesela partilerden bir tanesi ama üstte sadece Özbeklerden. Hatta sadece Özbeklerde değil, sadece belli bir bölgenin Özbekleri. Dolayısıyla bu etnik milliyetçilik son 20 yıl içerisinde öyle bir parçalandı ki, öyle bir parçalandı şu anda sadece Özbekler arasında Türkistan Katagan Özbekçiliği gündemde. Hangi Özbek daha iyi Özbek gündemde? Hangi Türkmen daha iyi Türkmen gündemde?
Evet.
Tacikler hatta kendi arasında Bonn konferansından sonra düşünün bir Panjşir Taciki sadece bir Panjşir'den ne bileyim 7-8 tane bakan vardı. Halbuki Tacikler bütün Afganistan'ın her yerinde yaygın olarak yaşıyor. Yani Tacik hakkı sadece Panjşirlilere sınırlı kalmıştı. Dolayısıyla Afganistan yani belli bir ulus inşasının doğrultusunda çalışmaktan ziyade tamamıyla bir parçalanmaya gitti. İşte bu sebepten Afganistan'da bir ulus oluşmadı. Tarih boyunca bir ulus oluşmadı ki ulus devleti oluşsaydı diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam bu değerli bilgiler için ve programımıza katıldığınız için. O zaman bir sonraki programımızda görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkür ederim.